Abi? Sencer abi. Ne yapıyorsun sen? Sencer bugün kurabiyelerden un yapmaya başladı. Herkes undan kurabiye yapar. Sencer abi ne de yapıyor? Kurabiyeden un yapıyor. Sencer abi. Sencer abi. Kurabiyeden un nasıl yapılır? Avucuna alınıp ezilir. Sonra parmakla ezilir. Sonra küçük küçük parçalara bölünür. Sonra da sinirlenip sağa sola sağa sola fırlatılır. Sencer abi. Lan. Lan seni yerim ha. Bak hiç bakıyorum bak ne kadar ciddi çalışıyor.
Anneciğim.
Gel gel. Evet. Gel gel. <laughs> Çok uğraştık ama vazgeçiremedik. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin abi. Sağ ol desene lan. <laughs>